Bu gece hepimiz burada kalacağız. Sen de burada kal Meltem.
Ha, Poyraz doğru söylüyor, kal burada.
Yok ya, nasıl kalacağız o kadar insan?
Ayarlarız bir şekilde Meltem.
Yok, gideceğim ben. Zaten kimse bulamaz beni.
Merak etme, ben yalnız bırakmam.
Eyvallah.
Neden?
Birader iyi misin?
Herkesin başını belaya sokuyorum, herkesin. Ben nasıl bir şeyim ya? İnsanları soktuğum duruma bak.
Poyraz, artık sen bu ailenin bir parçasısın.
Zaten öyleydin lan. Tamam ufak tefek bir şeyler yaşadık ama geçti gitti. Biz bir aileyiz. Sen de ailedensin.
Artık kendini suçlamayı bırak.
Bak. O herifi bulacağız. Cezasını keseceğiz. Kimseye de bir şey yapamayacak.
Eyvallah. Eyvallah, iyi ki varsınız. Nasıl oldun?
Bilmem. Aynı. Sen?
Fena başım ağrıyor.
Aa. Dur bakayım, benim çantamda ağrı kesici vardı.
Ayşegül. Ayşegül sen bunu nereden buldun?
Odamda buldum, biri düşürdü herhalde.
Kim?
Bilmem, çok da hasta gelmedi. Yaşlı bir adamcağız geldi o kadar.
Nasıl bir adamcağız?
Yaşlı.
Merhaba kızım.
Sakallı. Kafasının şurasında böyle yanık izi gibi bir şey vardı. Böyle zor yürüyor.
Allah kahretsin.
Ne oldu? Poyraz. Poyraz ne oldu?
Dedem o kadar da şey yapma ya. Neticede öz baban değil ki.
O büyüttü ama bizi. Bizim çok güzel günlerimiz oldu Zülfikar. Bakma işte o da zavallının tekiydi.
Ya tamam haklısın, doğru söylüyorum bir yerde. Kimse böyle bölümü hak etmiyor yani.
Düşünsene babam babamı öldürdü.
İşte dedem sakin. Sakin kurban ol.
Bu gece burada kalırsın değil mi? Hani sen ağlamak için bir omza ihtiyacın olursa demiştin ya.
He?
Benim şimdi omza çok ihtiyacım var. Müsaade edersen biraz ağlayabilirim.
Ne demek ya? Sen iste, ben bu omzu kesip sana vereceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.